Rahim.
Te kamera kiriye.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Vessalâtu vesselâmul etemmânil ekmelân alâ seyyidina seyyidil kâinât Muhammedin ellezî kâle utlubul ilme velev bissin. Ve alâ âlihi ve sahbihi nucumul huda ve mesâbihid dücâ. Amma ba'd. Çok kıymetli seydalarım ve değerli misafirlerimiz, Allah'ın selamı ile sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İnşallah kısa olarak medresemizden ve medresemizin baş müderrisi Seydamız Seyyid Abdurrahim hocamızdan bahsedeceğim. Seydamızın nesebi baba tarafından dört büyük aktaptan olan Seyyid Ahmet Bedevi ailesine mensuptur. Anne tarafı ise büyük allame Siirtli meşhur Seyyid neslindendir. Seydamız bölgemizin büyük alimlerinden olan Seydaların seydası Seyda Molla Burhanettin hocamızdan ilmi icazetini almıştır. Tasavvufi icazetini ise Uhin meşayihlerinden merhum Seyda Şeyh Mesud'dan almıştır. İlmi icazetini aldıktan sonra eski ismi Halenze, yeni ismi ile Baktepe köyünde resmi olarak İmam Hatip olmuştur. Resmi görevini ifa ederken talebe okutmuş ve ilmi derslere devam etmiştir. Burada yaklaşık üç yıl hizmet sonra Seydamız Siirt merkezine atanmıştır. Seydamız iki bin beş yılına kadar kendisine ait kursu olmadan çeşitli mekanlarda resmi görevi ile beraber meşakkatlere, zorluklara rağmen talebe okutmaya, ilmi derslere devam etmiştir. iki bin beş yılında Halenzeli Hacı merhum iş adamı Hacı Behçet'in babası yaptığı Hacı Abdullah Aydın yatılı erkek Kur'an kursu açılmasıyla burada iki bin on sekiz yılına kadar hizmet etmeye, talebe okutmaya devam etmiştir. Seydamız iki bin on sekiz yılında talebelerinin çoğalması ve medresenin dar olması nedeniyle Sancaklar Vakfı'nın ve hayırseverlerin yardımıyla dedesinin adına ettiği Seyyid Ahmet Bedevi Yatılı Kur'an kursuna geçiş yapmıştır. Ve hali hazırda her iki Kur'an kursumuzda hafızlık ile beraber ilmi tedrisat devam etmektedir.
Seydamız zikir edildiği gibi icazetini aldıktan şimdiye kadar kendisinden önceki ustadları gibi aralıksız ilmi tedrisata devam etmiştir. Rabbim büyük Seydamız Seyda Molla Burhanettin hocamıza, Seydamıza, bütün seydalarımıza ve siz değerli misafirlerimize sıhhat, afiyetler versin inşallah. Konuşmamı Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle bitiriyorum. Kun alimen ev muteallimen ev mustemi'an ev muhibben fela tekunel hamise fetehlike. Ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya dinleyen ol, ya da ilmi seven ol. Sakın beşincisi olma, helak olursun. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Dumtum salimine. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.